Bismillahirrahmanirrahim. elli sekizinci ayet-i kerimedeyiz. Ve iz kulna lehum, hani bir vakit onlara demiştik. Ba'dema haracu, çıktık, çıktıklarından sonra, minettihi, Tih sahrasından. Udhulu, girin, emre hazır. Hâzihil kariyete, bu kasabaya, bu şehre girin. Ey Beytel Makdisi, mescid kalıbından bu, yani Beyt-i Makdis'e girin demiştik. Bir de mukaddes var. El Beytül Mukaddes, o ismi mef'ul. Burada efendim ismi zaman ismi mekan kalıbı. Ev Eriha veyahut da buranın Beyt-i Makdis değil de Eriha olduğu. Bir de Eryiha şeklinde de söyleniyormuş. Vel kariyetu el muctema el muctema'u. Kariye muctema manasında. Toplanılan yer. Min karaytu cemaatu manasında topladım manasından e, toplanılan yer. لِأَنَّهَا تَجْمَعُ الْخَلْقَ, çünkü bu kariye e, halkı topladığından dolayı bu şekilde söylenmiş. Umiru biduhuliha ba'dettihi, Tih'ten çıktıktan sonra oraya e, Beyt-i Makdis'e ve Eriha'ya girmekle emrolundular. Fekulu, ve ardından yiyin, emri hazır. Ekele ye'kulu kul. E, kesret istimalden ve tahfiften dolayı bu şekilde ifade ediliyor. Kulu, yiyin, minha, yani min ta'amil kariyeti, o kasabanın yemeğinden yiyin. Muzaf takdirinde bulundu müellifimiz. Ve thimariha, meyvesinden. Çünkü kariyeden yenilmez. Burada da icaz bil hazif vardır. Haythu şi'tum, dilediğiniz kadarıyla, ragaden bol, vasiyen bol bol. Evet. Ragaden burada naibi mutlakın, e, mef'ulü mutlakın naibidir. Evet. Eklen ragaden şeklinde e, hal olarak da söyleyenler var. Ragidine yani şeklinde. Haller müştakkattan olduğu için tevil yapıyoruz. Ve duhulul bâbe, ve o kapıya girin. Bâbel kariyeti, e, bu kariyenin, bu hangi artık Beyt-i Makdis, Eriha efendim kapından girin. Ev bâbel kubbe, kubbe kapısından girin. Elleti kânû yusallûne ileyha, namazda yönelmiş oldukları kubbe kapısına girin. Kubbe kapısından girin. Ve hum lem yedhulu beytel makdis. Beyt-i Makdis'e girmemişlerdi. Fi hayat Musa, Musa Aleyhisselam'ın hayatında.
Evet. Ve innema dehalul bâbe fi hayatihi. O kapıya Musa Aleyhisselam'ın vefatına girmişlerdi kubbe kapısından. Ve dehalu beytel makdisi ba'dehu. Beyt-i Makdis'e ise Hazreti Musa'nın vefatından sonra girmişlerdir. Succeden yani halun haldir. Ve huve cem'u sacidin, sacidin hal kelimesinden, e, sacidin kelimesinin cemisidir. Umiru bis sucudi indel intiha ilel babi. Bu kapıya geldiklerinde secde etmekle emrolundular. Şükran lillah mefunle. Allah'a şükür, Allah-u Teala'ya şükür olsun ve tevazun ve tevazu olsun diye. Ve kulu hittatun ve şöyle deyin. Yine emir. Hittatun deyin. Neymiş bu? Fi'letun minel hitti. Ee, bu fi'letun ismi nevi, nevi kalıbından. Ve hiye haberu mübtedein mahzufin. Mübteda. Evet. Ve hiye bu hittatun haberu mübtedein mahzufin. Mahsuf bir mübtedanın haberidir. Peki o mahsuf mübteda nedir? Mes'eletüne. Yani bizim derdimiz bağışlanmaktır. Mes'eletüne hittatun. Ev emruke hittatun. Ee, diğer bir görüşe göre ise bu mahsuf mübteda emrukedir. Peki bu mana ne oluyor? Ee, yani senin bizden istediğin bizi bağışla diye yalvarmamız. Bizi bağışla diye yalvarmamızı isteme emrindir. Vel aslu en nasbu. E, hittatun kelimesinin aslı olan nasb olarak okunmasıdır. Mastar olduğu için. Yani en nasbu aslun fil mastar. Mastarlarda asıl olan nasb olarak okunmasıdır. Peki burada merfu olarak okundu. Ve kad kuriye bihi. İmane hatta anne zunubena hittaten. Bu şekilde de okunmuş. Yani günahlarımızı bağışla. Burada da mef'ulü mutlak olarak gelmiş. Ve innema rufi'at. Peki ayet-i kerimede merfu olarak okunmuştur. Niçin? لِتُعْطِيَ ma'ne sebat, istimrar manası, devamlılık manası vermen için bu şekilde okunmuştur. وَقِيلَ اَمْرُنَا حِطَّةٌ ey en nahutta fi هَذِهِ الْقَرْيَةِ وَنَسْتَقِرَّ فِيهَا. Şöyle de mana verilmiş. Yani bu kariyede bizi koruman e, ve yani korunmamız, bu, bu kariyede yerleşmemiz e, böyle bir manada var. وَعَنْ عَلِيٍّ radıyallahu anhu ve Bismillahirrahmanirrahim. Hittatunun besmele olduğunu ve kulu Bismillahirrahmanirrahim şeklinde İkrime radıyallahu anh'a göre ise İkrime radıyallahu anh tabi'in alimlerinin müfessirlerindendir. Ee, aynı zamanda megazi alimidir. Ona neymiş? La ilahe illallah diyerek girin. Nagfir lekum hatayakum. Emrin cevabı biz de günahlarınızı bağışlarız. Cem'u hatiyetin ve hiye zenbu. Hatiyetun kelimesinin cemisi hatiyetun hataya. Evet, yuğfer medeniyyun. Bakın nagfir olarak okuduk. Bir medeni yani İmam Nafi nasıl okuyor? Yuğfer, bağışlanır. Lekum günahlarınız. Tuğferu, evet, Şamiyun. Şami ise İbn Amir tuğfer şeklinde e, okumuş. Ve senezidul muhsinin. Ne demek yani? Ey men kâne muhsinen minkum, sizden kim iyi olursa, iyilik yaparsa, kânet tilkel kelimetu, bu kelime yani hittatun neydi arkadaşlar? İşte bağışlanma talebinin bulunması, dua edilmesi, besmele getirilmesi, la ilahe illallah denmesi. Bu kelime sebeben sebep olur. Fi ziyadeti sevabi, sevabın artmasına sebep olur. O men kâne müsiyen, kim de kötü olursa, günahkar fasık olursa, kânet lehu tevbeten ve mağfireten. Bu söz, bu kelime onun için bir tevbe, onun için bir mağfiret olur. Velhamdülillahi Rabbil alemin.